Böyle kampanya iki bin yılda bir gelir.
Yataş'ta şık ve sağlam yatak odası takımları. Sağlıklı bir yaşam için ortopedik yataklar. Yumuşacık, yıkanabilir düpon yorganlar ve antialerjik yastıklar. Yatak koruyucuları, çeşit çeşit ithal yatak başlıkları. Hem karyola hem de dolap olarak kullanılabilen sandıklı bazalar yedi taksitle.
Yataş'ta her şey ilk defa peşin fiyatına yedi taksitle. Ayrıca on üç aya varan vadeler, nakit alımlarda yüzde on beş indirim. Bu fırsatı kaçırmayın. Yataş iki binde de sizinle.
Maksimum dolgun kirpikler için işte Volume Express maskara Maybelline'den. Üç kat fazla hacim. Tek sürüşte. Volume Express maskara Maybelline'den.
Kalite ise Modella.
Kafam çok karışık.
Anlıyorum.
Zaten beni anlayan tek kişi sensin.
Ama benim için sen tek değilsin.
Ne?
Hayır.
Başka kadınlar da mı var? Onların da saç dipleri yağlı, saç uçları kuru mu?
Karma saç tipi, evet. Elidor'un yeni dengeleyici şampuanı, içeriğindeki mikro süngerlerle saç diplerindeki yağı emer, nem kürecikleriyle kuru saç uçlarını nemlendirir. Elidor'dan karma saçlarda dengeyi sağlayacak ilk ve tek şampuan. Multivitaminli Elidor. Saçınızı anlar, size özel çözümler sunar.
Uyanın! K V K'da Turkcell kartlı Alcatel'ler peşinatsız on iki aya varan taksitlerle. Acele edin. Taksitler sekiz milyon iki yüz elli bin liradan başlıyor. Alcatel'ler şipşak cebinize giriyor.
K V K. Bu koşullarla Alcatel başka nereden alınabilir ki? Bulaşıkta hep yaşadığım bir sorun vardı. Kurumuş yemek artıkları. Yeni Pril makine çıktı, sorun bitti.
Diğerlerinin aksine yeni Pril makinenin kırmızı mavi güç küreleri kurumuş artıkları parçalayarak yok eder.
Bakın, nasıl da parlıyor.
Yeni Pril makine, ışıltılı temizlikte daha iyisi yok.
Dünya markası Hewlett Packard. Türkiye'nin lider internet servis sağlayıcısı Süper Online. Süper İkili'den Süper Sistem. H P Brio, Intel Pentium üç işlemci beş yüz. Ve H P DeskJet altı yüz on C. üç yıl H P garantisi. altı haftada teslim. Microsoft Office iki bin paketiyle. İnternette Süper Online ayrıcalığı. üç yıl sınırsız internet. Kolay ve kesintisiz bağlantı. İster yirmi dokuz, ister kırk dokuz dolar. En iyisini alın. Süper sistem alın.
Ha, Ayşe sen misin? Ben de dün akşamki masa örtüsünü yıkayacaktım.
Ay cidden çok fena. O salçalı sos nasıl da zor çıkar. Bir o olsa bizim kız da önündekileri devirince dedim örtünün işi bitti. Şey yapsan diyorum, bu gece bastırsan da yarın da çamaşır suyunda bekletsen.
Ayşe, sen hiç akıllı molekül diye bir şey duydun mu?
Omomatik deterjan teknolojisinde çığır açıyor. Omomatik'in akıllı molekül sistemi önce lekelerin türünü tespit ediyor ve akıllı moleküller bütün lekeleri teker teker yok ediyor. Sonuç lekesiz, mükemmel temizlik.
Ne dedin, bastırıyor musun?
Yo, aklımı kullanıyorum.
Akıllı molekül sistemiyle yeni Omomatik.
Kışın en sıcak ayına hazır mısınız? El. Aşk dolu bir sayı. Hayalinizdeki erkek aslında sizde saklı. Popüler çiftlerin aşk sırları. Dünyanın çatısı Tibet'teki kadınların yaşam gücü. İnsanlık için elli iki ünlü modacı bir araya geldi. Sadece elde. Ve bu ay sizi elde sürprizler bekliyor. El. Kadın olmanın keyfini çıkarın.
Kangurum mu? Kangurum mu? Elbette kangurum. Önce internete bağlanıyorum. Sonra w w w nokta kangurum nokta com nokta tr'ye girince kocaman bir alışveriş merkezi çıkıyor karşıma. A'dan Z'ye her şey bu adreste. İster beyaz eşya, ister süpermarketten alışveriş. Kangurumda yok yok. Şu saati de bana alsan. Kangurum nokta com nokta tr'ye girin, keyifle alışveriş yapın.
Geliyor, geliyor. Sinemanın en ünlü starları evinize geliyor. Türkiye'deki her ev sinema salonuna dönüyor. Pek yakında.
İsmail Cem, Dışişleri Bakanı. Çok iyi İngilizce biliyor. Ülkemizi yurt dışında başarıyla temsil ediyor. Cem Kozlu, dünyanın en büyük şirketlerinden birinin Avrupa ve Avrasya Başkanı. İngilizceyi çok iyi konuşuyor. Şenez Erzik, FIFA ikinci Başkanı. İngilizceyi çok iyi konuşuyor. Mahmut Demir, işçi, dört çocuk sahibi, İngilizce bilmiyor. Ama çocukları Ahmet, Hasan, Gülizar ve Şule'nin İngilizce öğrenmesini istiyor. Sabah B B C imzalı V C D'li Ozmo İngilizce setiyle Türkiye'nin geleceği için üzerine düşeni yapıyor. V C D teknolojisiyle eğitimde çığır açıyor. B B C Ozmo seti Türkiye'de ilk defa gazeteniz Sabah'la.
Çocuklarım ve ben dört gözle bekliyoruz.
B B C Ozmo V C D'li İngilizce eğitim seti için yarın sabahı kaçırmayın.
Çocuklar, tatil başlıyor. Tatil oyunlarınız Milliyet'le bedava geliyor. Yılanlı merdivenler, dama, soliter, satranç, Çin daması, kızma birader, zincir ve tavla. Herkes tatilini eğlenerek geçiriyor. Bu oyunlarla çocukların zihinleri daha çabuk gelişiyor. Milliyet'in bedava oyun seti fırsatını kaçırmayın. Yarın Milliyet'le birlikte soliter ya da dama, kızma birader veya yılanlı merdivenler oyununuzu almayı sakın unutmayın. Milliyet sadece yüz yetmiş beş bin lira.
Geliyor, geliyor. Sinemanın en ünlü starları evinize geliyor. Türkiye'deki her ev sinema salonuna dönüyor. Pek yakında.
iki binli yıllarda İngilizce öğrenmek çocuk işi olacak.
V C D ile İngilizce eğitim sistemi geliyor.
Eğlenerek İngilizce öğrenmenin en iyi yolu şimdi Hürriyet'ten geçiyor.
Çok farklı, çok yeni, çok etkili.
Dünya klasiklerinden on harika çizgi film. Hepsi Türkçe altyazılı. Ayrıca yine dünya klasiklerinden on İngilizce kitap. Üstelik İngilizce resimli sözlükle birlikte.
V C D'li sistem sayesinde İngilizce bilenler de seviyelerini ilerletecek.
Üstelik bu muhteşem set Süper Film gazetesiyle sadece, sadece yirmi dokuz günde sizin olacak.
Yarın Hürriyet alırken Süper Film gazetenizi istemeyi sakın unutmayın.
Türkiye'de İngilizce bilmeyen çocuk kalmasın.